Bürokrasiyle ilgili iddialar ülkemizi uluslararası arenada zora soktu mu? Hükümetin buna ilişkin bir planı var mı? Ve de on dokuz yıllık bir toplum hareketi olarak başlayan, milletin teveccühünü kazanan AK Parti, ismi şaibelerle anılan Süleyman Soylu'dan daha mı küçük? Buna ilişkin çarşıda, pazarda, metrobüste çocuklar, herkes bunu konuşuyor ama Sayın Bakanlarımız buna ilişkin tek kelime etmiyor. Sayın Pakdemirli Bakanımıza sorum da, Sayın Soylu kabine toplantısında buna ilişkin bir açıklama yaptı mı, savunma yaptı mı, savunması sizleri tatmin etti mi? Sayın Bakanım, üç buçuk yaşında oğlumun yüzüne bakarken bu maskeli balodan dolayı ben utanıyorum. Sizlerin çocuklarınız yok mu?
Bence sen şu anda bir maskeli balo yapıyorsun. Üç buçuk yaşındaki bir çocuğun bu kadar siyasi konularla ilişkili olabileceğini ben inanmıyorum.
Ama geleceği rahibi bırakmadı, fakirleştik.
Neyse sen, sen bir şov yapmak istemişsin. Ben sana cevabını vereyim. Bakınız, e, AK Parti iktidarının en önemli özelliği Türkiye'de her türlü illegal yapıyla, her türlü çeteyle mücadele ederek on dokuz yılda iktidarını sağlamlaştırmasıdır. Bizim illegaliteyle, herhangi bir kanunsuz yapıyla bir ilişkimiz olması mümkün değil. Dolayısıyla bir takım e, gayri ciddi insanların yasal olmayan işlere bulaştığı
Benim babam Ali Seydi Turan, Sultanbeyli AK Parti Teşkilatı kurucusu. Rahmetli Erbakan Hoca'nın yolunda bu ülkenin geleceği için, gençlerin geleceği için, sanayi devrimini ıskalamış bir Türkiye'nin sonraki teknolojik devrimleri ıskalamaması için harekete geçmiş Erbakan Hoca'nın e, öğrencilerinden biridir babam Ali Seydi Turan. Kendisi de burada.
Evet.
Şimdi bugünkü hadise nasıl oldu? Buna ilişkin herkes arıyor, YouTube'a alalım sizi konuşalım falan diyorlar ama işin özü şu. Ee, ben gündemi takip eden bir insanım. İnovasyon isminde bir kitap yazarak toplumun bu siyasi çekişmelerin uzağında inovasyonla, teknolojiyle, mühendislikle, bilimle nasıl kalkınacağına ilişkin bir kitap yazmış biriyim. Benim hakkımda sadece iddia üretenler en azından bir kitabın içeriğine bakabilir. Google'a inovasyon Musab Turan yazarsanız çıkar. Ee, şimdi şunu söylemek istiyorum. Ben Allah'a hep dua ederim. Allah'ım beni aileme mahcup etme. Özellikle babam Ali Seydi Turan'a mahcup olmaktan Allah'a sığınırım. Çok emeği vardır. Tam bir toplum insanıdır.
Türkiye'deki AK Parti burada başladı.
Yani AK Parti hareketini Sultanbeyli'de başlatan isimdir. Ama bunların yanı sıra ben de bir bireyim değil mi yani? Kendime ait bir görüşüm var, düşüncem var. Bu doğrultuda da bugün yaşananları kısaca özetleyeyim. Çok da tatava yapmayayım.
Bugün e, gündemi takip eden birisi olarak oradaydım. Normal haber telaşı, işte e, Tarım Bakanı'nın açıklamaları, bunları nasıl e, haberleştiririm, içeriğiyle haber merkezimizle koordine oluyorum falan. Ama Sayın Bakan'ın danışmanı Rıdvan Tezel pişkin bir şekilde kulağıma geldi. Soru sormuyoruz. Burada ben de kayış attı. Şimdi zaten orada Doğan Demirören Haber Ajansı, Anadolu Ajansı, T R T Haber var. Zaten bu adamlar size ne sorabiliyor ki? Bir tane soru sordum. Gelebilir. Gelebilir. Gel oğlum. Bak amcalar var burada. Şimdi soru sormuyoruz deyince ben de kayış attı. Baktım ki bu özgüven hayra alamet değil. Zaten kendi içimde düşündüğüm şey şu: AK Parti'nin artık fabrika ayarlarına dönmesi lazım. Siyaset kurumu hayatımızın öyle içinde ki hiçbir şey yapamıyoruz ya. Hiçbir şey yapamıyoruz. Sadece siyaseti düşünüyoruz. Ne taraftarlık yapabiliyoruz futbola, ne bir proje, ne bir inovasyon. Dolayısıyla siyaset kurumunun adalet ekseninde kendi rayına oturması lazım. O beyefendi Erbakan Hoca ile İnönü, Demirel, bunlar nezaket içinde konuşabiliyordu ama geldiğimiz noktada neler oldu neler. Dolayısıyla ülkemizin siyasetinin bir rayına girmesi gerekliydi. Bir huzur ortamı gerekliydi. Ben de burada kendime bir sorumluluk biçtim. Özellikle o pişkin bakan danışmanın bana öyle söylemesi ben de kayışı attırdı. Ha burada hatamı da kabul ediyorum. Sorularını sordun abi. Niye çocuğunu karıştırıyorsun ya da işte onun yüzüne bakarken utarım, utanıyorum mu diyorsun. Onu kendi içinde tut. Onu söylemem şık olmadı. Bunun farkındayım. Bu durumda benim gururla, onurla çalıştığım Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Anadolu Ajansı'nın kurumsal kimliğine halel getirdi diye düşünüyorum. Arkadaşlarımı, yöneticilerimi, Yılmaz Bey'i, Fırat Bey'i, yeni genel müdürümüz çok vizyoner bir isim olduğuna inandığım Serdar Bey'i zor durumda bıraktım e, diye düşünüyorum. Bu sorumun sonunda duygusallaştığım için özür dilerim ama soruyu sorduğum için özür dilemem. Çünkü AK Parti herkes bitirmeye çalışıyor ama bir toplum hareketi. Dip dalga diyoruz ya, dip dalgayla başladı. İnsanlar güvendi, inandı. Yani yatırımlar, şunlar bunlar, iyi giden şeylere kimsenin bir şey dediği yok. Ama AK Parti'nin fabrika ayarlarına dönmesi ülkemizin selameti için, çocuklarımızın geleceği için çok önemli. Çünkü ilk defa bu kadar yaklaştık. Bu millet makus talihini ilk defa bu kadar yendi. Sayın Cumhurbaşkanım, lütfen içinizdeki merhameti uyandırın. Allah bizimledir. Lütfen. Saygı ve selamlarımla Allah'a emanet olun.